Evet sevgili arkadaşlar, bizim bu dersimizde biyoloji branş denemesinin üçüncüsünü çözeceğiz ve üçüncüsünün çözümlerinden önce o sihirli kelimeyi söylüyoruz. Daha doğrusu cümleyi söylüyoruz. Neydi? Dertleriniz değil netleriniz artsın dedikten sonra hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. İlk sorumuzda diyor ki Duru öğretmen iki öğrencisini tahtaya kaldırmış ve öğrencilerinden Kader'e 5 monomer yapı yazmasını, Hasan'a ise 5 polimer yapı yazmasını söylemiştir. Duru öğretmen tabloda yapılan hata olduğunu söylemiştir. Buna göre tablolar arasında hangi iki madde arasında değişim yapılırsa hata düzeltilebilir. Şimdi Kader'den 5 monomer istemiş. Şimdi glikozu Kader doğru yazmış. Amino asiti Kader yine aynı şekilde doğru yazmış. DNA'nın yanına bir soru işareti koyalım. Çünkü DNA polimer aslında. Fruktozu doğru yazmış. Nükleotidi de yine aynı şekilde doğru yazmış. Şimdi gelelim kime? Hasan'a. Hasan'dan da polimerleri yazmasını istemiş. Şimdi nişastayı Hasan doğru yazmış. Tripeptit doğru yazmış. Proteini doğru yazmış. Selülozu doğru yazmış. Ama yağ asidini doğru yazmamış. O yüzden ne olacak? Yağ asidi monomer. O yüzden DNA ile arkadaşlar yağ asidi ne yapacaklar? Yer değiştirmeleri lazım. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. İkinci sorumuzda diyor ki civan perçemi yani papatyagiller familyasından bir çiçek türüdür. Ilıman bölgeyi seven bir bitkidir. Yol kenarı, tarlalar ve çayırlarda bulunur. Hayvancılıkta yem olarak da kullanılır. Bu familyanın üyelerinden şah civan perçemi ise yalnızca Ankara'nın Polatlı ilçesinde dar bir alanda bulunmaktadır. Bakın sadece dar bir alanda bulunan canlıyı soruyor. Diyor ki bitkinin kanama durdurucu özelliği olduğu da bilinmektedir. Yukarıda ve anlatılan şah civan perçemi bitkisinin hangi ekolojik tanımıdır? Bakın dar bir alanda ve sadece bir bölgede yaşadığı bize işaret ediliyorsa bu canlı endemik türdür diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Yani cevabımız C seçeneği olacaktır. Geldim üçüncü soruya, şöyle yapalım biraz. %36 glikoz çözeltisi ve nişasta sindiren enzim içeren bağırsak torba. Şekildeki gibi %60 nişasta, %70 glikoz bulunan bir kaba yerleştirilmiştir. Öncelikle size bağırsağın içerisine bakacağız, tamam mı? Şimdi şurası bağırsağın içerisi olsun, tamam mı? Şurası da deney kabı olsun, tamam. Şöyle sizde de görünüyor mu? Deney kabı olmadı. Neden? Çünkü şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız ve bir de şöyle yapacağız. Şimdi bak arkadaşım, ben ikisini ayrı ayrı analiz edeceğim. Öncelikle şu bağırsağı alayım, tamam mı? Aşağıda bağırsağa bakacağım. Şimdi bağırsak içerisinde ne olduğu söyleniyor bana. Bağırsak içerisinde diyor nişastayı sindiren enzim var. Nişasta enzimi diye yazalım buraya.
Bir de içerisinde belli bir oranda glikoz var. Şimdi size ben şunu yeri gelmişken şimdiden defaatle söyleyeyim. Enzim ister kapta olsun, ister bağırsağın içerisinde olsun. Hiçbir şekilde enzim arkadaşlar dışarıya çıkış gerçekleştiremez, tamam mı? Yani burada enzimi arkadaşlar ne diyeceğiz? Hiçbir şekilde çıkış yok. Enzim bağırsak içerisinde kalmaya devam edecektir. O yüzden kapta da diyor ya hani %60 oranında nişasta varmış. Şöyle yazalım. Hatta şöyle küçültelim ki sizde de görünsün. Bir dakika. Şöyle, evet oldu. Bakın diyor ya kabın içerisinde diyor %60 oranında nişasta var. %70 oranında da diyor glikoz var. Bize soruda şunu söyleyecek o zaman. Diyecek ki kardeşim bu nişasta dışarı çıkacak, o enzim dışarı çıkacak, o nişastayı sindirecek. Öyle bir şey yok. Enzim dışarı çıkamaz dedik az önce biz. Bir süre bekledikten sonra hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Bakalım, bağırsak içerisinde bulunan enzim cam kaptaki nişastayı hidroliz eder. Zıkkım eder arkadaşlar. Zık edemez. Nişastayı sindiren enzim dışarı çıkamaz. Eğer kapta olsaydı kaptan da dışarı çıkamazdı. Niye biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar çıkış yok. Enzim büyük bir maddedir ve çıkışı gerçekleşmez. İkinci öncüle bakalım. Diyor ki bağırsak içerisinde nişastaya rastlanmaz. Evet, rastlanamaz. Doğru. Neden? Nişasta da polimer içeriye giremeyecektir. Bağırsak içerisinde iyot ile renk değişimi görülür. Arkadaşlar iyotlu renk değişimi eğer bir ortamda nişasta varsa orada renk değişimi olur. Bağırsağın içerisinde nişasta yok ki nasıl renk değişimi olsun? O yüzden üçüncü öncülde yanlış sevgili arkadaşlar. Nişastayı sindiren enzim cam kaba geçemez. Bu da doğru da bunu en başta soruyu anlatırken söyledim. Bu adam polimer dışarı çıkamaz dedim. Cevap 2 ve 4 yani C seçeneği olacaktır. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Diyor ki türden aleme doğru gidildikçe, şöyle bir yazalım arkadaşlar. Neydi? Türkiye Cumhuriyeti futbol takımı sahada şut attı. Neydi bu arkadaşlar? Sırasıyla yazacak olursak türdü. Türden sonra ne geliyor idi? Cins geliyor idi. Cinsten sonra familya yani aile. Aileden sonra ne geliyor idi? Takım geliyor idi. Takımdan sonra sınıf geliyordu. Sınıftan sonra şube geliyordu. Tabii bu belli bir kısım sizde görünmüyor olma ihtimali yüksek. Şöyle yaparsak görülür. Şubeden sonra da ne geliyordu? Alem geliyordu. Şimdi bunları yazdık. Diyor ki türden aleme doğru gideceksin. Yani sen türden aleme doğru gittiğinde aşağıdakilerden hangisinin görülmesi beklenemez? Şimdi öncelikle biz orayı okumadan önce kendimiz bir tekrar edelim. Bir kere sevgili arkadaşlar, ortamda bulunan birey sayısı artacaktır. Neden? Çünkü bir sürü farklı canlı işin içine girecek. O yüzden birey sayısı artar.
Çeşitlilik ise arkadaşlar yine artacaktır. Burada bahsettiğimiz çeşitlilik protein çeşitliliği olabilir, gen çeşitliliği olabilir, hepsi artar. Onun dışında ise arkadaşlar azalanlara bakacak olursak mesela ortak özelliğe bakacak olursak ortak özellik azalır. Onun dışında protein benzerliği yine aynı şekilde azalacaktır. Homolog organ benzerliği de azalır. Neden? Çünkü o da proteine bağlı. Homolog organ benzerliği yazalım şöyle, azalır diyelim. Şimdi bakalım diyor ki hangisi beklenmez? Birey sayısı artar. Evet, bu beklenebilir. Homolog organ benzerliği azalır. Doğru. Canlı çeşitliliği azalır. Bakın en başında çeşitlilik ne yapar dedim? Artar dedim. Bu protein çeşitliliği de olabilir. Bu gen çeşitliliği de olabilir. Bu canlı çeşitliliği de olabilir. Cevabımız zaten C seçeneği ama diğer öncüllere de bakacağız tabii ki de. Rekabet artar, protein benzerliği azalır. Evet arkadaşlar, cevabımız neymiş bakın? C seçeneğiymiş diyoruz. Nereye geldim? 5. soruya geldim. Bir eşeysiz üreme sorusu anladığım kadarıyla neyi gösterecek bize arkadaşlar? Aşılama yöntemiyle ilgili bir olay var burada sanırım. Şimdi burada bakın diyor ki aşağıdaki şekilde üremeyle sonuçlanan birey gösterilmiştir. Durum sürecinde hangileri gözlenir? Bir kere sevgili arkadaşlar daha şekle bakar bakmaz buradaki üreme biçiminin eşeysiz üreme olduğunu size söylemiştim. Eşeysiz üreme olduğu için bir kere burada mayoz bölünme görülemez. O yüzden içerisinde birinci öncül olan seçenekleri gönül rahatlığıyla eleyebilirsiniz. Burada mitoz görülür. Burada farklılaşma da görülür. Çünkü bölünmeler var, mecburen farklılaşma olacak arkadaşlar. Ama bunu bir çeşitlilik olarak düşünmeyin. Farklılaşma olmak zorunda. Eşeysiz üreme biçimidir diye en başında söyledik zaten. Cevabımız 2, 3 ve 4. Yani ne olacaktır? D seçeneği olacaktır. Evet, geldim 6. soruya. Diyor ki biyoloji dersi için ödev hazırlayan Şeyma arkadaşlarına tabloyu göstermiştir. AB0 kan gruplu sisteminde antijen ve antikorları göstermiş. Tablo ile ilgili arkadaşlara yorum yapmıştır. Hangi arkadaşların ifadelerini kabul etmelidir diyor Şeyma. Bakalım. Beril AB kan gruplu kişide AB antijeni bulunur. Şimdi AB kan grubuna bakıyorum. Aha, buldum AB kan grubuna. Bakın AB antijen olarak her ikisi de var. Yani Beril doğru bir yorum yapmış. Cansu ne demiş bakın. Cansu da demiş ki 0 kan gruplu kişi yalnızca A kan gruplu kişilere kan verebilir. Şimdi o tabloyu yan tarafa biz bir yazalım. Bakın AB kan gruplu bir birey AB kan gruplu bir birey arasında kan alışverişi olabilir. Aynı zamanda AB kan gruplu bireye 0 kan gruplu bir birey de kan verebilir. Daha sonra A kan gruplu birey de kan verebilir ve B kan gruplu bir birey de kan verebilir. Yani AB anladığım kadarıyla herkesten kan alıyor.
0 ise AB'ye veriyor bakın. Aynı 0 A'ya da kan verebilir. Aynı 0 B'ye de kan verebilir ve aynı zamanda bu 0 kendi arasında kan alışverişi yapabilir. Yani genel verici olarak geçiyor şu an 0. B kan grubu ise arkadaşlar kendi içerisinde kan alışverişi yapabilir. Bir de 0'dan alır. A kan grubu ise yine kendi içinde kan alışverişi yapabilir. Bir de A'dan alır. Diyor ki 0 kan gruplu kişi de yalnızca A kan gruplu bireylere kan verebilir. Şimdi 0 burası değil mi? Şimdi 0'a bakıyorum. A kan grubuna kan vermiş, AB'ye kan vermiş, B'ye kan vermiş, kendi grubuna kan vermiş. O yüzden Cansu'nunki yanlış. Bize hangilerini doğru kabul etmelidir dediği için içerisinde Cansu olanları rahatlıkla eleyebilirsiniz. Zaten Beril de doğruydu. A seçeneği de gider. Nadir ne demiş bakalım? Nadir de demiş ki A kan gruplu kişi B antikoru bulundurduğu için B kan grubundan kan alamaz, doğru. Şimdi bakın A kan gruplu kişiye baktığım zaman antikor olarak B bulunduruyor. Yani bu ne demek biliyor musunuz? B'den kan alamıyor. Zaten benim sağ tarafa çizdiğim şekilde bakın B'den kan alır ibaresi var mı ya da bir ok gösterimi var mı? Yok. Aynı zamanda mesela içerisinde A kan grubu bulunduysa içinde A bulunmasına rağmen A AB'den de kan alamaz. Aynı şekilde B içinde B bulunmasına rağmen B de AB'den kan alamaz. Bunu da ekstra söyleyelim. Alperen de demiş ki A kan gruplu bireyde A antikoru ve B antijeni bulunur. Hayır, A kan gruplu bireyinde A arkadaşlar B antikoru A antijeni bulunur. Yani Alperen de yanlış söylemiştir. Cevap Nadir ve Beril, yani B seçeneği olacaktır. Evet, geldik 6. soruyu çözmüşüz zaten ya. Son 6, şaşırdım kaldım valla. 6. soruyu bitirmişiz arkadaşlar. Elimden geldiğince daha detaylı anlatmaya çalışıyorum soruları ki sonraki kısımlarına rahatlıkla alışın ya da başka bir denemede ya da başka bir yerde bir buna benzer bir soruyla karşılaştığınızda aa hoca bu tarz bir şey de söylemişti deyin istiyorum. O yüzden hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dertleriniz değil, netleriniz artsın arkadaşlar. Hoşça kalın, biyosentezde kalın.